Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Bundan birkaç hu önce haber uzayımızda Naughty Dog'un bazı gizemli projeler üzerinde çalıştığını Galaxy'de ilk kez biz haberleştirmiştik. Hatta ajdarha avcısı bir kadın karakterin olduğu bir çizim ortaya çıkmış. Ancak Naughty Dog o bizim çalışanımızın hobisi ya, bizle ilgisi yok diyerek bu görseli yalanlamıştı. Bir başka sızdırılan habere göre de Sony'nin en güvendiği geliştirici ekibinin bir rekabetçi multiplayer savaş oyunu üzerinde çalıştığı iddia edilmişti. İddiaları bir kenara, odamızda çoraplarımızı savurduğumuz o köşeye bırakırsak sonunda Naughty Dog'un gizemli oyunlarından bir tanesi gün yüzüne çıktı. Naughty Dog'un Last of Us Remake projesinin neredeyse tamamlanma aşamasına geldiği ve 2022'nin sonlarında PlayStation 5 için yayınlanabileceği açıklandı. Sızdırmacı Tom Henderson bu bilgiyi birden fazla kişiden duyduğunu belirtiyor. Henderson'a göre oyunda multiplayer oyun modu da olacak. Ve bradalarım sıkı durun, bence bu oyun PC'ye de gelecek. Yani demedi demeyin. Oyunu remake eyleyip PC'ye de salacaklar. Aha da buraya yazıyorum. Last of Us dizisi de geliyor zaten. Witcher dizisiyle birlikte Witcher 3 satışlarının rekor kırdığını düşünürsek Sony'nin yerinde olsam aynı şeyi yapar, darphane gibi para basardım. Ya kardeşim, yatırım tavsiyesi gibi, ekonomi arenası gibi bir program valla. Sony'ye bile tavsiye veriyoruz. Gün geçmiyor ki Hideo Kojima'lanmadığımız bir gün daha olmasın. Burada Japonya editörümüzden gelen son dakika bilgisine göre Hideo Kojima yeni bir oyun geliştiriyormuş. Ve bu yeni oyun dünya tarihinde o güne kadar görülmemiş, yapılmamış bir oyun, kimsenin yaşamadığı bir tecrübe olacakmış. Hideo Kojima yeni tweetinde bu sene yeni bir proje üzerinde çalışacağını duyurdu. Yeni projesi için radikal bir proje ile bu yıl deneyselliğin bir sonraki aşamasına geçeceğim diyen Ego Reis, Los Angeles'te bir de film ve TV stüdyosu kurmuştu. Kojima oyunlarla dizilerin, filmlerin iç içe geçtiği bir oyun yapabilir yorumları yapılıyor da ya Reis zaten 20 yıldır öyle yapmıyor muydu? Kojima 2022 planlarını da açıkladı bu arada ve bu yıl oyunları da aşıp bir adım öteye büyük bir adım atacağız. Bulut tabanlı oyunlar eğlence endüstrisini değiştirecek falan da dedi. Ya kim bilir nasıl siksok bir şey gelecek vallahi merakla bekliyoruz. Kojima klasik goy goyuna başladığına göre üzerimize ünlülü bir fragman atılması için de geri sayım başladı demektir. Ubisoft'un abonelik servisinin tüm Xbox mağazalarına geleceği açıklandı. İlk etapta sadece PC için yayınlanan ve ne yazık ki ülkemizde de olmayan abonelik servisine bundan sonra Xbox konsollarından da ulaşılabilecek ve aylık abonelik ücreti karşılığında Ubisoft kütüphanesindeki yüzlerce oyuna ulaşılabilecek. Asıl büyük olaysa Rainbow Six Extraction'ın bu ay çıkış gününde Game Pass kütüphanesine eklenecek olması.
Bu da demek oluyor ki Ubisoft oyunlarının Game Pass'e eklenmesinin de önü açıldı. Yani eğer Game Pass'iniz varsa ve eski Assassin's Creed'leri satın almayı falan düşünüyorsanız biraz beklemekte yarar var. Ha ben illa satın alacağım buradan diyorsanız da o zaman giriyorsunuz enucuzoyun.com'a, istediğiniz oyunu aratıyorsunuz ve önce hangi resmi satış kanalında en düşük fiyata bulabildiğinize bakıyor o oyunu. Sonra da fiyat geçmişine göz atıyor, ondan sonra satın alıyorsunuz. Çünkü bilinçli bir brada olmak bunu gerektirir. Hizmet gibi hizmet vallahi enucuzoyun.com. Hemen sıradaki haberimize geçiş yapıyoruz. Red Dead Redemption'ın zombilisi Days Gone iki geliştiricisini yemişti hatırlarsanız. Syphon Filter serisinin yaratıcısı ve Days Gone'ın yazar ve yönetmeni John Garvin ile oyun yönetmeni Jeff Ross 2020 yılında Sony Bend Studio'dan ayrılmıştı. Garvin bu ayrılıkla ilgili çok fazla yorum yapmazken Jeff Ross ise geçtiğimiz günlerde suskunluğunu bozdu ve Sony'ye inceden giydirdi. Başarısız bir oyun olarak gösterilen Days Gone'ın PC'de ve PlayStation 4 tarafında 8 milyon satması üzerine Ross, PlayStation tarafını kastederek bize her zaman büyük bir hayal kırıklığıymışız gibi hissettirdiler dedi. Şu mükemmel videoda bahsettiğim gibi Days Gone iyi ve kötü yanları olan meh bir oyundu. Ama işte PlayStation özel oyunu deyince herkesin beklentisi de o kadar yükseliyor ki oyun kesinlikle o beklentileri karşılayamadı. Sadece bizim de değil, demek ki Sony de bu oyundan yüksek bir beklentiye girmiş. Ne olursa olsun sanki PlayStation tarafında Naughty Dog, Santa Monica ve biraz da Insomniac dışındaki diğer stüdyolara tabiri caizse üvey evlat muamelesi yapılıyor. Böyle abone sayısı çok yüksek olmadığı için oyun kodu falan gönderilmeyen YouTube kanalı muamelesi görüyor bu stüdyolar. Düşük abone demişken sevgili bradalarımız, bu yılki hedefimiz 50.000 abone. Lütfen abone olalım, kanalımızı büyütmek için yorum yapalım ve mahallemizde falan bradalara abone ol diye bağırarak dolaşalım. Ayrıca videoları beğenelim ve banyodan sonra kendimizi çok yakışıklı hissetmeyi de bırakalım artık. En önemlisi son söylediğim. Önümüzdeki yıllarda oyun dizileri patlaması yaşayacağız, orası belli oldu. 2020'de duyurulan Fallout dizisinin yapım süreci bu yıl başlıyor. Deadline'ın bildirdiğine göre Amazon Prime Fallout dizisi için bu yıl içinde çalışmalara başlayacak. Dizinin ilk bölümünü de Westworld'un yaratıcılarından ve baş yapımcılarından Jonathan Nolan yönetecek. Kaptan Marvel ve Tomb Raider filmlerinin ortak yazarı Geneva Robertson da dizinin senaryosunu yazacakmış. Oyun dizileri büyük bir trend haline geldi. Hala nasıl oldu da bir Türk yapımcı bu işi atlamadı? Hayret, ne bileyim bir Bannerlord dizisi, bir Erzurum dizisi fena olmazdı doğrusu. O da olmadı. Twitch dolandırıcılarını anlatan bir arka sokaklar bölümü en azından. Rıza Baba Twitch dolandırıcıların evine baskın düzenliyor. Böyle yüksek miktarda sigara, oyuncu koltuğu ve yalanan mikrofon falan ele geçiriliyor. Ya sahi o mikrofonlar niye yalanıyor?
Sony yeni PlayStation VR'ı sonunda duyurdu. PlayStation VR 2'nin 4K HDR OLED ekrana ve 100 derece görüş açısına sahip olacağı ve aşırı teknolojik acayip kaliteli bir sanal gerçeklik kaskı olduğu açıklandı. Teknolojikli detayları bir kenara bırakırsak PlayStation VR 2 için yeni oyunların da yolda olduğu duyuruldu. VR 2 için gelecek ilk oyunda Horizon VR Call of Mountain adlı Horizon evreninde kafanıza bir kaskla oha grafiklere bak diyerek dolaşmak isteyenler için manzara gezmeli bir oyun olacak. Tam 5 yıl önce duyurulan Ubisoft'un korsanlık oyunu Skull and Bones'tan bir kötü haber daha geldi. Skull and Bones yardımcı oyun direktörü firmadan ayrıldı. 2014'ten bu yana Ubisoft Singapur'da çalışan Anthony Henry bu ay şirketten ayrıldığını duyurdu. Batan gemiyi en son kaptan terk eder derler ya, ikinci kaptan gemiden atlamış. Kaptan da son filikaya binip Skull and Bones gemisini çok yakında terk edecek gibi görünüyor. Google'da 2021 yılında en çok aratılan oyunlar da belli oldu. 2021 yılının en çok aratılan oyunu Popcat'miş. Nedir bu Popcat diyorsanız valla ben de bilmiyorum. İsterseniz siz de Google'da aratabilirsiniz. Yani sanırım herkes ne lan bu oyun deyip arattığı için ilk sırada Popcat yer alıyor. Son dakika Twitch soruşturmasında gözaltına alınan 40 Twitch'çiden 33'ü savcılığa sevk edildi. Arkadaşlar merhaba, nezarethaneme hoş geldiniz. <laughs> Açık dünya zombi avlama hayatta kalma oyunu The Days Gone'ın çıkış tarihi belli oldu. Nvidia DLSS ve Ray Tracing teknolojilerinin de yer alacağı oyun 21 Haziran 2022'de yayınlanacak. Zombi vurup kaynak topluyoruz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Gerçekten acayip yenilikçi bir oyun bizi bekliyor. Üzerimize oyun yağacak dediğimiz 2022 yılı içine girmiş bulunuyoruz. Vallahi hızla da ilerliyoruz. 2022'nin ilk haber uzayı hayırlı olsun bu arada. Acayip bir program ya. Bir 30 yıl daha falan devam eder muhtemelen. Gelecek hafta oyun çıkımı konusunda bir kısırlık var. Asıl bombalar tabii Şubat ayında patlayacak. Şubat'a hazırlık olarak menümüzde ise şu oyunlar yer alıyor. Yaşasın be, yeni bir 4 kişi oynanan co-op multiplayer oyun daha geliyor. Yani inanılmaz bir eksik vardı. Büyük eksik vardı harbiden. Çok iyi oldu bu. Oyunumuzda 4 kişi birleşip bazı yaratıkları ateş ediyoruz. Hepsi bu. Anacrusis PC, Xbox Series X ve Xbox One için 13 Ocak'ta çıkacak. Ya keşke unutsam da baştan başlayıp oynasam dedirten oyunlardan God of War da nihayet PC tarafına geliyor. Vay be, ne acayip, baya baya God of War PC'ye geliyor. Haftaya ilk defa God of War oynayacak oyuncular nasıl bir şeyle karşılaştıklarını görünce oha PlayStation oyuncuları bunları mı oynuyormuş falan diyecek. Vallahi iyi oldu PC oyuncular için. God of War 14 Ocak'ta PC'cilerle buluşuyor. Meydan okumaya hazırlan ve ava katıl. Ödüllü ve çok satan Monster Hunter serisinin son bölümü olan Monster Hunter Rise'da avcı olacak, yepyeni haritaları keşfedecek ve çeşitli silahları kullanarak yeni hikayenin bir parçası olan korkunç canavarları alt edeceğiz. Monster Hunter Rise 12 Ocak 2022'de PC için çıkım yapacak diyor ve buradan sözü Los Angeles muhabirimize bırakıyoruz.
Yağmurlu bir Los Angeles gününden herkese merhabalar. Bu hafta GTA cephesinden çok fazla elimize bir haber gelmedi. Zaten şu an herkes bana baktığı için bu bölümü kısa kesip hemen sözü merkeze bırakıyorum. Söz merkezde.
İngiliz, Fransız, Japon, İtalyan, Çinli, Finli, Macar, Yunan, Eskimo, İspanyol, Alman. Bize katılın, bize katılın. Zenci, Rus, Amerikalı. Bize katılın, bize katılın. Sevgiye, barışa, mutluluğa, bir aydınlık dünyaya. Bize katılın, bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın. Bize katılın, bize katılın.
Şerehlavni prašaki imenuje se Jožin, Jožin z bažin, močalem se blíži. Jožin z bažin, k vesnici se blíži.